Bismillahirrahmanirrahim. Efendim, hoş geldiniz. İslam'dan hayata ölçüler programında muhterem Nurettin Yıldız hocamla birlikteyiz. Haftalık bir program çerçevesinde inşallah evet İslam'dan hayata ölçüleri konuşuyoruz. Bu konuyu önemsiyoruz. İslam'ın bir hayat dini olduğunu düşünüyoruz, zihnimizde başlayıp bitmediğini düşünüyoruz. İslam'ın insanın hayatını tanzim e, çerçevesinde ilahi ölçüler e, ihtiva ettiğini biliyoruz, düşünüyoruz ve bunu muhterem hocamla değerlendirmeye çalışıyoruz. E, mümkün olduğu ölçüde. Değerli dinleyicilerimizin hayatlarında yaşadıkları bir takım e, meselelerle İslam arasında bağlantılar e, kurabilmesinde e, bakış açıları geliştirmeye çalışıyoruz. İlk iki programımızda İslam ve hayat e, arasındaki alakayı tahlil etmeye çalıştık. İslamın bir hayat dini olduğu e, temel yaklaşımı muhterem hocam tarafından ifade edildi. İkinci bölümde İslam'ın amentüsünden yola çıkarak amentü ile hayatımız yani iman esasları ile hayatımız arasındaki ilişkiyi değerlendirmeye çalıştık. Bugün inşallah yine muhterem hocamla amentünün ee, ilk maddesi diyebileceğimiz Allah'a iman e, umdesinin hayatımıza nasıl yansıması gerektiği üzerinde e, durmak istiyoruz. Allah'a iman e, umdesi prensibi bir Allah'ın varlığına imanı ihtiva ediyor. İkincisi Allah'ın birliğine imanı ifade ediyor. Yani tevhidi e, ihtiva ediyor. Bu iki e, iman yaklaşımı hayata nasıl yansır? Bunu konuşalım. istiyorum muhterem hocam. hocam. Hoş geldiniz. Hoş bulduk hocam. Geç bir hoş geldiniz oldu. <laughs> hoş geldiniz, şeref verdiniz. Eee yani insanlar genelde yani Allah'a inandıklarını, bir yaratıcının varlığına inandıklarını ifade ederler. Ve yani inanmayan insan yok gibi de. Yani bir yaratanın varlığına inanmayan insan yok gibi de denir. Hatta şöyle bir şey söylenir. Mesela düşen uçakta ateist bulunmaz diye. Evet. Yani öyle bir şey söylenir Yani orada Kur'an'da da e, Malumlarınız mesela Dalgalı denizde insanlar e, Allah'a yönelirler Yani Kur'an Orada insanın e, O dalgalı deniz Ortamından kurtulduktan sonraki Psikolojisinin Yani Allah'tan kopuş Başka bir aleme savruluş Psikolojisinin çarpıklığına da işaret eder. Yani genelde insanlar bir yaratıcının varlığına inanıyorlar. Yani bir Müslüman söz konusu olduğunda bu iman daha da tabii ki açıktır, kesindir. Yani geçen haftada ifade edildi. Yani genelde insanlarda bir amentü bilinci vardır. Ee, ama hayata ne kadar yansıyor Yani Allah'a imanın Hayata e, Yansıması olmalı mı Nasıl olmalı Buradan başlayalım isterseniz Bismillahirrahmanirrahim Şimdi e, Müsaade ederseniz şöyle Bir benzetme yapayım e, Mümin Allah var Beni yarattı e, dirilte, diriltecek, hesap soracak diye beyanda bulunması imandır. Evet. Ama iman bu kadar değildir. Evet. Benim karanlık bir odada, mesela bu stüdyoda güneşten söz etmemin pratiği nedir? Yani gökyüzünde güneş var. Evet. Çok sıcaktır. Şöyledir, böyledir diyorum ama biz bu stüdyoda güneş görmüyoruz. Evet. Şu anda etki alanımız dışında. Evet. Caddeye çıkınca o bahsettiğim güneş diyeceğim ben size. Evet. Müminin ya da Kur'an'ın beyan ettiği müminler dediği kimselerin imanıyla sıradan bugün piyasa imanı dediğimiz diyebileceğimiz Allah vardır sözü arasında bu fark var. Yani mümin Allah var o Allah şeriatıyla ve rububiyetiyle uluhiyetiyle içimdedir. Evet. Yani benden ona gidiyor o iman oluyor imandan dönüp bana yansıyor. Evet. Sıradan adı iman denen ama orijinal iman olmayan tavırlarda hep bir sinyal gider. Ee, Allah var. Allah var. Ona iman ettik. Öldürecek. O sinyal bir yere çarpıp geri gelmez bir daha. Evet. Halbuki müminin Allah var. Allah'a iman ediyorum sözü gidiyor, geri çarpıyor. Bunun evet. için kitabımız radıyallahu anhum ve radu an Buyuruyor. Manası Allah onlardan memnun, onlar da Allah'tan memnun. Evet. Çok önemli bir nokta. Yani şimdi böyle bir ilişki yani Evet. Benim imanım benim derken şahsımı kastetmiyorum tabi. Allah'a inandığımı söylerken bu Allah'tan bana heyecan, takva ibadet kulluk olarak yansıyıp geri geliyor evet. kuru bir iman boşluğa doğru savrulmuş bir sinyal gibidir bir yere çarpıp tekrar bana amel olarak dönmüyor evet. bu sebeple e, biz mesela e, bir teşekkür manasında Allah sizden razı olsun diyoruz evet. aslında sen de Allah'tan razı olursun inşallah diye de bir dua icat edebiliriz evet. neden? Çünkü ben de Allah'tan razı olacak olsam iş bitti zaten. Yani Kur'an o çerçeveyi Kur veriyor. Kur'an bunu çirçiyor. Evet. Onlar razı Allah'tan, Allah da onlardan razı. Çünkü evet. tek taraflı rıza esasen olmaz. Evet. Yani ben kulluğumu beğendirdim. O da nimetleriyle, ihsanıyla, rububiyetini ve uluhiyeti, yani Allah'lığını diyelim kabaca. Evet. Böyle bir ifade yok. Beğendirdi bana. Başıma ben ondan razı oldum. Ben de yani, ondan razıyım, o da benden yani, razı. Evet. Yani aslında tabii bu konu çok <laughs> büyük bir konu değil mi hocam? Yani radyo konusu değil herhalde, ya, hayat yok, konusu. Yok, onu da belki yok. ayrıca mesela insanın Allah'tan razı olması, Allah'ın insandan razı olması. Şimdi e, bu ee, yani insanın Allah'tan razı olması olmayabilir mi ki? Hani lafla lafla olmayabilir olmaz da. Evet. Başına musibet geldiğinde belli olur olup evet, olmadı. Evet. Yani, Veya, doğru. yani Çok basit bir misal. Evet. Şimdi biz Allah ile irtibatımız nedir? Ya da ne kadar sinyal gönderiyoruz? O sinyaller bize nasıl geliyor? Radıyallahu anhum ve raduan. Yani biz ondan razıyız. O bizden razı. Ne kadar? Şöyle. Şimdi Efendimiz sallallahu ve sellem buyuruyor ki... ...Allah'ın adıyla sizden bir ricada bulunulduğunda yerine getiren diyor. Evet. Allah aşkına diye bir deyim var ya... Evet, ...Allah'ını evet. seversen ya diyoruz evet, ya... Evet. ...şimdi bu bütün noter bağlantılarından... ...bütün iletişim sistemlerinden... ...insana yapılabilecek etkilerden çok daha üst bir nokta... ...Allah'ını seversen... ...şimdi biz sözde bu sözü bir açalım müsaadenizle en çok kimi seviyorsun sözünün bütün müminlerde cevabı ne olması gerekiyor e Allah'ı Allah seviyorum Evet. hani çocuklara bebeklere işte ne kadar seviyorsun sorulduğunda Hı -hı. elini açar böyle diye evet. ne kadar daha açar zavallı çocuk yere düşer sonunda elini <laughs> evet, açarken Evet. şimdi biz ne kadar Allah'ın sevdiğinin ölçüsünü söyle dediğimizde bu rakamı kullanmayız neden ölçüsü olur mu Allah'ı sevmediğine eşhedü evet. hubben lillah bunun bir sınırı yok doğru evet, yani Allah evet. sevgisinin sınırı yok ...karşımızdaki de Allah'ını seversen diyor. Dedi, evet. Dedi diyelim. Onu karıştırma Hı. demek var. O başka demek var. Madem öyle, peki buyur demek var. Evet. evet. Şimdi Allah için can verebileceğimizi söylüyoruz. Karşımızdaki biri suistimal niyetiyle de olsa... ...samimi olmayan bir duyguyla da, ifadeyle de olsa... ...Allah'ını seversen bu kalemi bana verir misin diyor. Evet, mesela. Evet. Bir kalem kuruş etmez gözümüzde <laughs> belki onu atacağız. Allah'ın adı kullanılarak bizden isteniyor bu. Evet, evet. çok enteresan bir şey. Böyle bir ölçüm ashab-ı kiramın üzerinde yapıldı mesela. Allah için denince biter şey. Yani canını yani evet. Can en basit verdikleri evet, şey diyeceğim evet, de evet. çünkü candan değerli 5-10 kuruşumuz var mı? <laughs> evet. Yani evet. Para Te, tebük değerli. tebük dedi mi tebük de, tebük de her yerde. Evet. tasavvufa ait bir menkıbe çok beni etkiler. Ee, adamın birisi evinde otururken dilenci kapısını çalıyor buyur diyor. Bir şeyler Allah için rica ediyorum diyor falan. Hmm. O da içeriden hanımına sesleniyor. Hanım diyor e, biraz dışarı gel diyor kadın dışarı çıkıyor. Buyur sen diyor. Bu ev benim varlığım tek başına diyor. Sen de Allah için dedin, bu ev senin olsun diyor. Yani hanımını ben, alıp dışarı çıkıyor. Hanımını çıkıyor. Ev senin dev, olsun. Devre diyor. Evet, İntifa evet. devre diyor. Adam diyor ki bir ekmek istedim ben diyor. Ama öyle bir isim kullandın ki diyor, ekmek için kullanılmaz o isim diyor. <laughs> Varlığın tamamı için. Evet. Bu ne kadar realite bilmiyorum oldu mu olmadı mı hiç önemli değil. Ama bir ufuk yani ama. Ha bu bir ölçü bir ufuk evet. gördüğünüz gibi. Ee, İman bu aslında. Öyle, Şöyle belki şunun diyor. tahlil edilmesi lazım. Yani mesela ya Allah'ını seversen şu kalemi ver. Şimdi onu sanıyorum ki söyleyen de... işte O kadar demin büyük söylemiyor. Söylemiyor. O kalemi mesela vermeyen de yani oradaki şeyin içeriğinden kopmuş oluyor. Yani biz niye söyleyen öyle söylemek istemiyor aslında içi boşalmış oluyor söyleyen açısından. Allah'ını seversen şeyini böyle çok müstamel hale getiriyor. Neden karşısındaki de onu öyle algılamıyor? Bizdeki oluşan bu psikolojik zeminle bu da belki değil mi? Allah'a imanla bağlantılı bir şey. Yani bir de siz demin konuşurken kuru bir iman dediniz değil mi? Kuru bir Allah'a iman. Yani kuru bir Allah'a iman noktasına nasıl gelir insan? Nasıl bir şey o? Yani o onların bence biraz tahlil edilmesi edeceğiz de evet. bunun adı bakımsızlık. Evet. Çünkü hadis-i şerif ne buyurur? Elbise eskidiği gibi iman da eskir diyor. Dikkat edin diyor ya. Bakım. Evet. teheccüd niye değerli? Evet. En bakıma evet. ...en ee, kaliteli bakım servis alıyor, pozisyonu... Değil mi? ...bakım, bakım iman... ...gece, bakım. seher vaktinde... ...bakıma alıyoruz kendimizi... ...mesela kurban ibadeti... ...basit bir sadakadan ibaret değil... ...mesela kurbanın başında durup... ...kan akışını görme pozisyonu... ...ölümü canlı olarak yaşayıp... ...ölüm duygusunu... ...dolayısıyla Allah'a vasıl olmayı... ...bir kere daha... ...ve en az senede bir defa yaşama... Evet, düşünce. ...yani evet. bir kurbanla... ...incelediğimizde bile imanın eskimesine karşı tedbir alma söz konusu. Neden cemaat ısrarla e, vurgulanıyor? Yani cemaate gitmeye cemaati en azından haftada bir cuma adeta İslam'ın şartı gibi evet. mesela erkekler için algılanıyor. Neden ezan şeair İslamiyeden deniyor? Ezana karşı protesto, namazı protestodan daha büyük bir savaş konusu kabul ediliyor. Evet. Çünkü imanın yenilenmesi sürekli her gün tazelenmesi çünkü hayat her gün tazeleniyor ticaret tazeleniyor, insanın özel arzuları, sosyal ilişkiler hep tazeleniyor. İman çocuklukta öğrenilmiş altı maddeyle sınırlı kalırsa eğer, bir ders halkasında, bir tefsir dersinde, bir büyük Allah dostu bir insanın irşat halkasında bir yerde haftada bir de olsa tazelenmeyen iman sahibi nezdinde ölüdür. Ebu Hureyre radıyallahu anh'a, İbni Mesud'a, Enes İbni Malik'e pek çok sahabeye izafe edilen bir söz vardır. Diyor ki, benim diyor bir saat bir ilim halkasında oturmam, Kabe'nin dibinde sabah kadar namaz kılmamdan, hatta Ebu Hureyre'ye ait bin sene namaz kılmamdan daha iyidir gibi bir söz var. Korkunç bir şey bu. Evet. Çünkü bir saatlik bir tazelenme imanda elli, yüz, bin Ebu Hureyre üretir. ...şey be bu... ...Muaz bin Cebel'e mi... E, e, ...isnat ediliyor? Yani gelin bir saat iman edelim... ...diye bir söz. Gelin gelin bir saat kavramı bir an anlamında. Evet, bir Onlardaki an, 60 yani. dakika evet, an evet, evet. Bir an tazelenir. Yani bize Rabbimizi... ...hatırlat diyor Ömer bin Hattab evet, mesela. Evet, evet. Yani unutmuş anlamında değil ama... ...burada bir ince bir çizgi söyleyeceğim. Siz lütfen e, radyo düzeyinde... ...ayarlayın bu sözümü. Ömer bin Hattab da olsanız... ...ibadetlerin rutinleşme tehlikesi vardır Müslüman evet. üzerinde. Mesela namaz, sürekli namaz namaz, sürekli Perşembe Pazartesi orucu, sürekli Kur'an okuma, bir süre sonra enerji vermeyen mutat yapıla gelen bir iş haline geliyor. Hı hı. Rutin rutinleşme alışkanlık Bunu ne... gibi olmaması lazım. Bu da ne yapıyor? sürekli tefsir dersin. Evet. Bir cihat hareketiyle, sıla rahimle, hasta ziyaretiyle evet. bir yenilik, doping gerekiyor bir yerde. Evet. Evet. Yani mesela hasta ziyareti teşvik ediliyor. Aslında komada gibi hasta seni ziyaret ettiğini de anlamıyor. Evet. Ama sen hastalık, yaratan Allah, nimetler diye bir kavram oluşturuyorsun kafanda. Evet. Yani imanımız neden Allah için ya Allah'ını seversen, ya Allah rızası için. Yani Allah için kavramı neden bizde eskiyor? Evet. Aslında iman eskiyor. Rutinleşiyor. Evet. 1 2 3 5 6 diye sayıyoruz. İmanla ilgili ayetleri sayıp gidiyoruz. Evet. Ama hareket noktası bizim için yani imanın 24 saat nükleer bir güç olarak kafamızda kalması neden kayboluyor? Çünkü biz mutat şeylerle sürekli aynı rutin devam eden şeylerle kalıyoruz. Mesela Fil suresini e, siz ve ben işte 50 senedir namaz kılıyoruz elhamdülillah evet. diyelim. Elhamdülillah. E, bir belki hiç okumadıysak bir 5000 defa okumuşuzdur ezberleme süreci. 5000 yani evet. defa okumuştur. Peki şu anda Amerika'nın e, veya işte isim vermeye de gerek yok filan süper gücün karşısında İslam durabilir mi? sorusuna karşı. Ya karşım İslam bir caminin adı değil ki Allah'ın dininin adı. Sahibi Allah. Nedir ki Amerika? Niye diyemiyoruz fil suresini bildiğimiz halde? Evet. Hani sadece Allah Teala fillere karşı ebabil mi gönderebiliyor? Yoksa güç ne olursa olsun en basit mahluku ile bile Allah kudretine karşı çıkanı helak eder Şuurumu çıkması gerekiyor? Şeyde bir e, Endülüs'te hala galibe illallah. La galibe illallah. Allah. Ya galibe, i̇llallah İlla yazılı yani. Allah. Onu yazan yazanda ama mağlup oldu Hristiyanların evet. karşısında. Evet. Son anda onu yazdı. Evet. Yıkılırken evet. yaptırdığı saraya yazdı onu. Evet. Burada Fil Suresi'ni okuyoruz ama Fil Suresi'nin tefsirini yapacak filan hoca efendi deyince gitmeye ihtiyacı hissetmiyoruz. Evet. Fil Bu Suresi'nin Suresi. bize şimdi ne vereceğine dair bir... Yani e Fil Suresi sadece ashab-ı kirama mı indi? Ya, evet. Namazımızda geçerli bir surede imanımızın 24 saat aktif olmasında niye geçerli bir sure değil bizim için? Bu, iman değerlerimizin Yokluğu anlamında geçen derste de söyledim haşa öyle bir şey konuşmuyoruz. Evet evet onu konuşmuyoruz. Ama bir derdimiz var. İman evet. niye bizde aktif değil? Neden çocuğumuz mesela Allah'ın seversen yapma baba. Allah'ın seversen şunu ver dediğinde <laughs> renkten renge giremiyoruz. Evet. Neden evet. en büyük ürperti halbuki Kur'an-ı Kerim ne diyor? Adı anıldığında Allah'ın böyle bir istek değil. Evet. Adı anıldığında tüyleri diken diken olur diyor Ve Vecilet kulubu ve cilet yani ...kalp hareketleniyor... ...demek ki bizim deyimimizde nabzu yükseliyor... ...hocam bir şey var... ...böyle çok sevdiğim bir insan... ...Münir Arıkan... ...onunla ilgili bir yaşadığım... ...hadise var... ...böyle Münir Bey Osmaniyeli... ...bir bayramda... ...işte sıla Rahim yapıyor... ...anne babasını ziyarete... ...oradan... ...beni telefonla aradılar... İşte babam sizi okuyor ondan sonra bir selamlaşmak istedi diye sizi de böyle rahatsız ediyorlar mı hocam sık sık yok yok estağfurullah <laughs> rahatsızlık da değil yani bu bu yani okuyucularla dostlarla iletişim hayır oluyor bereket oluyor her birimiz Duaya için oluyor. Allah razı olsun şimdi <laughs> böyle konuşuyoruz dedim ki ya işte Münir Bey gibi bir güzel insanı elhamdülillah aileniz yetiştirmiş Allah razı olsun dedim karşıda babası amin efendim dedi. Şimdi yani Allah razı olsun dendiğinde amin efendim ya o bir dua şimdi onun dua olduğunu idrak eden bir insan var karşınızda. Biraz sonra başka bir vesile oldu. Ben yine Allah razı olsun dedim. <laughs> amin efendim dedi. Yani o kısa telefon görüşmesinde kaç kere Allah razı olsun dediysem Amin efendim dedi. Şimdi yani Allah razı olsun ifadesinin... E, Aksül ameli var. Ha, var yani. Fatihanın dışında bir yerde de amin deniyormuş demek ki. E, değil mi? Yani <laughs> şimdi onu bana ben idrak ettim onu. Yani bu biz işte Allah'ını seversen ifadesini bunları ağız alışkanlığı halinde kullanıyoruz. Belki bir kültür olarak da iyidir bu. Yani bütünüyle de yabana atmamak lazım. Yani bizim en sade insanımızın hayatına böyle bir kültür girmiş ama arkası ne kadar dolu. Değil Şimdi mi? Asıl şey orada yani. Bir örnek müsaadenizle evet. izah edeyim. Ee, yıllar önce İstanbul'da yağmur sorunu vardı hatırlarsanız. Evet. 15 sene önce falan. Ee, Yuşa tepesinde yağmur duası yapılacak. Ee, babam dedi ki biz de gidelim dedi duaya. Küçük bir yeğenim var 5 yaşında. Şimdi o baya delikanlı oldu. Beni de götürün beni de götürün diye tutturdu. Ben hadi sen otur dedim. Çocuk işi değil o. Dedesine takıldı yani babama dedi ki dede beni de götür dedi. Babam da dedi ki yavrum dedi. Orada da duaya gidiyoruz biz de ben de dua ederim sizinle dedi. Kalabalık olur orası dedi. Ee, ben seni tutamam elinden bak dayında almıyor seni dedi. Siz ne duası yapacaksınız dedi. Yağmur yağsın diye dua yapacağız dedi. Çok kalabalık olacak hem çok dua yapacağız. Senin işte tuvaletin gelir siz engelleme filan dedi. Biz de çocuğu ektik. Sonra tam arabaya biniyoruz dedi ki dede Madem öyle niye şemsiye almıyorsunuz dedi. Siz beni kandırdınız dedi. Allah, <laughs> <laughs> Yağmur duasına gittiğimize inanmadı çocuk. Allah Allah. Çünkü dua edeceksiniz yağmur için. Allah da duayı geri çevirmeyecek. Siz şemsiyesiz gidiyorsunuz. Gidiyorsunuz. Şimdi demek ki beş yaşında çocuk. o çocuk ...sahabi <laughs> gibi bir parlak iman evet, var. Evet. Şimdi o yeğenimden... yıpranmamış belki. Doğal. doğal yani berrak evet. bir zambak evet, çiçeği evet. gibi parlıyor. Şimdi o yeğenime bir gün sormak istiyorum. Yavrum şemsiye alıyor musun dua ettikten sonra sen? Eminim öyle değildir. Müslüman ee, çocuk ona bir şey demiyorum ama... E, bizim herhalde sorunumuz bu Üstad. Yağmur duasına giderken şemsiye alma ihtiyacı hissetmiyoruz. Evet. En basitinden benim duamdan ne olacak diyoruz. Evet, evet, evet. Yani... Gibi. Yani evet çok doğru hocam çok doğru. Yani hani çocuk imanı gibi de belki. Belki. Yani biraz yani imanımıza öyle bakmak değil mi? Yani o çocuğun saflığı içerisinde o yani Allah ile ilişkisi. Biz sanki kullana kullana yıprattık. <laughs> yıprattık demesek bile yani mesela şöyle bir soru soralım. Bir gün 10 tane insanı sokakta zapt edelim. Bir dakika dur sana Allah'ın en büyük nimeti nedir bu dünyada diyelim hiç kimse güneşi nimet olarak saymıyor evet. çünkü faturası ödenmiyor herkes biliyor ama güneş olmasa biz ölürüz evet, evet. aslında hayat güneşin üzerinden ekmeğimizde o var suyumuzda o var buharlaşma onunla oluyor biz güneş sayesinde esbab açısından ayakta duruyoruz ama güneşi nimet saymıyoruz faturası yok yani belki bir, havayı da saymıyor havayı da güneş bedeli diye bir bedel devletimizden de. almadığı evet. için Evet. Ee, sadece şerefiye vergisi, o da park kenarıyısa alıyor. <laughs> ee, bir de kaybı nedir, yokluğu nedir bilmiyoruz. Evet. Gözümüzü açtık, güneşi bulduk. Her gün çıkıyor, nimet olmaktan çıktı. Müminlerin çocukları olarak doğduk. Elhamdülillah. Kulağımıza ezan okundu, ilk ses onu duyduk. Babalarımız şükür secdesi yaptı. Adımıza kurbanlar kesildi. Ezanlar duyuyoruz sonradan gelenler bazen bizden daha şuurlu imanlarına sahip çıkıyorlar. Evet. Ömer bin Hattab'ın radıyallahu anh bir sözü benim çok dikkatimi çekiyor. Diyor ki cahiliyi tanımayan İslam'ı bilemez diyor. Evet. La ya'rifil İslam men lem ya'rifil cahiliye. Kendisi de herhalde cahiliyeden geldiği için İslam deyince can evet. verdi. Değil mi? Yani Hani ayette değil mi? Bir ateş çukurunun kenarında iken çektik. Evet. Ölümü tadıp yaşayanlar farklı oluyorlar. Evet. Bunun gibi de yani şüphesiz biz de cahiliye'den gelseydik de kıymet bilseydik diyecek halimiz yok. Evet. Ama sahabe çocukları babaları gibi olamadılar bir türlü. Medine'de doğdular. Evet. Medine'de doğdular, evet. peygamber gördüler. Onların çocukları peygamber görmüşlerin çocukları olarak doğdular. Evet. aleyhisselam. Ama Ebu Bekir olamadılar hiçbir zaman. Evet. Hiç olamadılar. Ömer olamadı. Enes yani, bin Malik olamadı. Biraz biraz duralım hocam. Yani cahiliyi görmek ve oradan İslam'a gelmek. Körü körüne bir görmek değil ama. Evet, evet. Çünkü yani oradan kurtulmak görür. yani hakikaten acısını bilmek onun. Evet. Yani akibetin evet. akıbetin ne olacağını bilmek. Evet. Yani Ölümcül bir mesela bir kalp ameliyatı olmuş bir insan oturup bir küre tereyağı yemiyor, kızartma yemiyor bir daha. Evet. Çünkü evet. bu damar sıkıntısı nedir anlıyor. Evet. Ama o faciayı yaşamayan biri bunu yiyeyim daha yemem diyor. İşte evet. Hareket ederim diyor. Bir daha yemem, bir daha yemem. O da sonunda afeti buluyor. Bu sebeple şunu vurgulamak istiyorum. İmanın maddelerini saymada Kur'an kitabımızdır demede bir sıkıntımız yok aslında. Yok, Belki evet. kiramdan fazla bilgi biliyoruz biz. Evet. Bilgi bilgi ama bilgi, bilgi olarak bilgi doğru, olarak evet. yani ashab-ı kiramın yani. çoğu Kur'an'ın bütününü görmediler zaten. Evet, doğru. Bir ayetle hayat buldular. Biz de şöyle bir e, sıkıntı söz konusu. Biz imanımızı ders halkalarıyla, mürşit bağlantısıyla cemaat Organizesiyle, sürekli ilim tazelemesiyle yenileyemiyoruz. Halbuki ev bile ara sıra badanasını yenilemeyince insanın sıkıntısı oluyor. Evet. Mesela bazen kadınlar sen bugün eve geç gel diyorlar, gidiyorsun ...çekyatların işte şu tarafa almış vitrini bu tarafa almış. Ne oldu? Şey böylesi daha iyi oldu. Aslında bıkkınlık evet, bir ta evet. ev yenilenmiş gibi oldu. Evet. ...aynı ev bir şey değişmedi aslında evet, işte. O taraftan evet. pencere görüldü gibi oldu. İmanımızda bu tür yıpranma oluyor. Olur. Kökten gitmiyor evet. iman. Ama iman artmasa, eksilmese bile... ...İmam-ı Azam'ın tespitine sadık kalarak konuşursak... ...bir eskime söz konusu oluyor, solma oluyor, rengi soluyor. Evet. Ee, bir cihat pozisyonunda, bir kurban bayramında, bir ders halkasında... Bu bir yenilenme görüyor, tazelenme görüyor. Bu tazelenme olmadığı zaman işte Allah rızası için, Allah sevgisi için, cennetin hatırı için hiçbiri etki etmemeye başlıyor. Evet. Ayetler de etki etmiyor, hadislerde etki etmiyor. Ee, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ölüm sahnesini, vay be ne acı çekmiş diye... ...ağıt yakarak geçiriyorsun ama... ...kendi ölümümüze ders çıkarmıyoruz ondan. Evet, evet. Peygamberine bile bunu yaptıysa... ...Allah bana ne yapacak... ...diyemiyoruz. Sadece o an ona ağlıyoruz. Hocam bir ara... ...vermemiz gerekiyor. Evet. Ee, şimdi aradan sonra... ...demin bir şey diyeyim. Mesela güneşin... ...farkına varmıyoruz... ...dediniz. Yani... ...en başta da Allah bizi yarattı. Evet. Değil mi? Celle Celaluhu. Yani aslında belki yaratılışımızı da tam idrak etmiyoruz. Varoluşumuzu da idrak etmiyoruz. Allah'ın bizim varlığımızda e, meydana getirdiği rahmetleri de ne mi idrak etmiyoruz. Ben Ama rahmeti biz e, annemizden aldık, süt emdik. Gibi yani kaynak şimdi, kaynak körlüğü var hocam. İşte kaynak körlüğü. Yani bütün bu yani sanki mesela elimiz Bizi bulduk yani hazır bulduk. Hazırdık biz. Gözümüzü hazır bulduk. Yani yani sanki Allah'ın bizi yaratmasındaki bize lütfunun farkında değiliz Tekrar Kur'an'a döneceğiz. Sizi yaratan Allah, meniden evet. vesaireden başlayıp anlatan ayetleri işte bir kere daha okuma ihtiyacımız var. Yani karşınızda. ikinci bölümde İnşallah. biraz bunun üzerinde İnşallah. duralım. Yani yaratılmış olmak, Allah'ın e, Var olması bizim varlığımız için ne anlam taşıyor? Evet. Biraz onun üzerinde duralım İnşallah. diye düşünüyorum. Kısa bir süre sonra beraber olacağız değerli dinleyiciler.